Merhaba arkadaşlar. Türk Sırları kanalına hoş geldiniz. Tüm detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederiz. Dün gece magazin basını bomba gibi bir haberle haberi duyurdu. Oyuncu Afra Saraçoğlu, eski sevgilisi Mert Ramazan Demir ile evleneceğini sosyal medyadan duyurdu. Bu açıklama hem hayranlarını hem de magazin basınını şok etti. Bir süredir birlikte oldukları söylenen çiftin ilişkilerini uzun süre gizli tutarak kamuoyundan uzak tuttuğu ortaya çıktı. Afra Saraçoğlu yaptığı açıklamada duygularını içtenlikle dile getirdi. Hayat bazen sizi ummadığınız yerlere götürür. Mert ve ben birbirimizden uzaklaştık ama zamanla yeniden bir araya geldik. Ve bugün buradayız. Hayatımızın geri kalanını birlikte geçirmeye karar verdik. Bu sözler, ilişkilerindeki iniş çıkışların ardından gelen büyük mutluluğu yansıtıyordu. O arada Mert Ramazan Demir, sosyal medyada yaptığı bir paylaşımla Afra ile nişanlandığını ve onunla evlenme kararını doğruladı. Çift, daha önce yaşadıkları ayrılıklara rağmen birbirlerine olan sevgi ve güvenlerini yeniden kazanmış gibi görünüyor. İlişkileriyle sık sık gündeme gelen Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir evlilik kararıyla manşetlere çıktı. Düğün tarihi ve yerinin önümüzdeki günlerde açıklanması bekleniyor. Hayranları çifti sosyal medyada tebrik ederken, medya bu sürpriz düğünün detaylarını merakla bekliyor. Afra ve Mert'in yeniden bir araya gelmesi hem romantik bir hikaye hem de ünlü dünyasında nadir görülen bir bir araya gelme örneği olarak yorumlanıyor. Bu olayın uzun süre medyada konuşulması muhtemel. Çiftin çalkantılı geçmişi göz önüne alındığında, Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in kararı hem hayranları hem de sektör nezdinde merak uyandırdı. Medya dün gece şok yaşadı. Ünlü oyuncu Afra Saraçoğlu, eski sevgilisi Mert Ramazan Demir ile evleneceğini sosyal medyadan duyurdu. Bu açıklama hem hayranlarını hem de medyayı şok etti. Uzun süredir birlikte oldukları iddia edilen çiftin, ilişkilerini kamuoyundan gizli tuttuğu öğrenildi. Afra Saraçoğlu, yaptığı açıklamada duygularını tüm açıklığıyla dile getirerek, hayatın bazen insanı umulmadık durumlarla karşı karşıya getirdiğini söyledi. Saraçoğlu, Mert ile bir süre ayrı kaldıklarını, Ancak sonunda yeniden bir araya gelerek evlenmeye karar verdiklerini belirtti. Bu açıklamalar, çiftin ilişkilerindeki iniş çıkışların ardından yaşadıkları büyük mutluluğu yansıtıyordu. Mert Ramazan Demir ise sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla Afra Saraçoğlu ile nişanlandığını ve evlenme kararlarını doğruladı. Çiftin, daha önceki ayrılıklarının ardından aşk ve güvenlerini tazelediği görülüyor. İlişkileriyle sık sık gündeme gelen Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir şimdi de evlenme kararlarıyla gündemde. Hayranları çiftin mutluluğunu sosyal medyada yaptığı yorumlarla kutluyor. Medya ise düğün detaylarını merakla bekliyor. Düğün tarihi ve yerinin ise önümüzdeki günlerde açıklanması bekleniyor. Çiftin